Merhabalar değerli arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu daha önce konu anlatımını yapmıştık. Şimdi çıkmış sorularını hep beraber çözelim. Sorulara geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sorularla ilgili sorularınız olursa videonun altına yazarsanız yorum şeklinde buradan size dönüş yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen birinci sorumuza bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yetki almadan gizli bilgileri açıklayan memurlara aşağıdaki cezalardan hangisi verilir? Arkadaşlar yetki almadan gizli bilgiler açıklanıyorsa direkt devlet memurluğundan çıkarılır. Cevabımız E şıkkı olacak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi kurumlarda görevlendiren memurlara hizmetlerin karşılığında kadroya dayanılarak ay itibariyle ödenen paraya ne ad verilir? Arkadaşlar buna aylık denir. Memurun aylığı şeklinde cevabımız A şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplinle ilgili olarak yukarıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Bu ifadelerden hangileri doğru onlara bir bakalım. Memur savunması için en çok 5 gün süre verilir, 7 gün süre verilir arkadaşlar. Yanlış. Uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezaları disiplin amirleri tarafından verilir. Doğru. Devlet memurundan çıkarma cezası atama yetkili amirler tarafından verilir. Atama yetkili amirler tarafından devlet memurundan çıkarma cezası verilmez. Yüksek Disiplin Kurulu tarafından verilir. Yanlış. Her kurum merkezinde bir disiplin ve Yüksek Disiplin Kurulu bulunur. Doğru. Yani iki cümle hangisi doğruydu? 2 ve 4. cümleler doğruydu. Cevabımız B şıkkı 2 ve 4. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre görevlerinden uzaklaştıran devlet memurları hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen kaç iş günü içinde soruşturma başlanması şart? Bakın görevlerinden uzaklaştırma varsa 10 gün içinde soruşturma, 10 iş günü içinde soruşturma başlanması gerekiyor. Cevabımız E şıkkı. 5. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre vekalet görevi ve aylık verilmesinin şartları kapsamında memurların görevden uzaklaştırma nedeniyle işlerinden geçici olarak ayrılmaları halinde yerlerine kurum içinden vekil atandığı zaman atanan vekil memurlara vekalet görevinin kaç aydan fazla devam eden süresi için vekalet aylığı ödenir? 3 aydan fazla devam ediyorsa vekalet aylığı ödenir arkadaşlar. Cevabımız 3 C şıkkı. 6. soru 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre merkezde günlük çalışmanın başlama, bitme ve saatleriyle öğle dinlenme süresi aşağıdakilerden hangisi tarafından tespit edilir? Arkadaşlar yeni Cumhurbaşkanlığı sisteminde bunun Cumhurbaşkanı yaptığını konu anlatım videomuzda söylemiştik. Cevabımız A şıkkı. 7. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre kurum ve kuruluşlar çalıştırdıkları personele ait kadrolarda yüzde kaç oranda engelli çalıştırmak zorundalar? Özellikle bunu da vurgulamıştık arkadaşlar. %3 oranında engelli çalıştırmak zorundalar arkadaşlar. 7. soru B şıkkı. Hemen 8. soruya bakalım.
650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre işe başlamama halinde yapılacak işlemlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bir göreve ilk defa atananlardan belgeyle ispatı mümkün zorlayıcı sebepler olmaksızın yasal süre içinde işe başlamayanların atanmaları iptal edilir. Cümle doğru mu? Doğru. Diğerlerini hiç aramadan devam ederiz. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kademe ilerlemesinin durdurulmasının disiplin cezasını gerektirir? Kademe ilerlemesini gerektiren bir durumdur. Hemen bakalım. Kurumların huzur, sükun ve çalışma düzenini bozmak. Verilen görev ve emirleri kasten yapmamak. Toplu müracaat ve şikayette bulunmak, siyasi partiye girmek, özürsüz olarak bir veya iki gün göreve gelmemek. Arkadaşlar burada kademe ilerlemesi olduğunu unutmayın. Verilen görev ve emirleri kasten yapmamak, kademe ilerlemesinin durdurulması. Cevabımız B şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre memura isteği üzerine eşinin doğum yapması halinde kaç gün babalık izni verilir? Arkadaşlar babalık izni 10 gün verilir. Cevabımız E şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre kadın memura çocuğunu emzirmesi için doğum sonrası analık izin süresinin bitim tarihinden itibaren 6 ayda günde kaç saat süt izni verilir? Arkadaşlar ilk 6 ay dediği için 3 saat süt izni verilir. 11. sorunun cevabı D şıkkı olacak. 12. soruya bakalım. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre devlete ait resmi belge, araç, gereç ve benzeri eşyayı kaybetmek aşağıdaki hangi disiplin cezaları için düzenlenmiştir? Arkadaşlar burada devlete ait gizli belge, araç, gereçleri kaybetmek kınama cezasını gerektiren bir durumdur. Hemen buradan cevabımızın C olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarında kaç ay içerisinde disiplin soruşturmasına başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar? Arkadaşlar burada cevabımız bir ay içinde başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Disiplin soruşturmasına başlanmadığı için. Yani haber alınmış ve başlanmamışsa. Cevabımız A şıkkı diyoruz arkadaşlar. 14. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre kademe ilerlemesinin durdurulması cezası ile tecziye edilenler, yani cezalandırılanlar kaç yıl boyunca daire başkanı kadrolarına, daire başkanı kadrosunun dengi ve daha üst kadrolara, bölge, il teşkilatlarının en üst yönetici kadrolarına, düzenleyici ve denetleyici kurumların başkanlık ve üyeliklerine, vali veya büyükelçi kadrolarına atanamazlar. Arkadaşlar bunun cevabı 10 yıl olacak arkadaşlar. Kademe ilerlemesinin durdurma cezasını alanlar 10 yıl boyunca bu makamlara giremez. Cevabımız E şıkkı 10 yıl olacak arkadaşlar.
15. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aylıktan kesme cezası ile tecziye edilen memurun brüt aylığına hangi aralıkta kesinti yapılır? Arkadaşlar burada cevap 1/30 ile 1/8 oranında kesme cezası uygulanır. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. 16. sorudan devam edelim. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yukarıdaki disiplin cezalarından hangileri için idari yargı yoluna başvurulabilir? Uyarmaya başvurulabilir, kınamaya başvurulabilir, aylıktan kesmeye başvurulabilir, devlet memurluğundan çıkarılmaya başvurulabilir. Hepsini kapsıyor arkadaşlar. Cevabımız D şıkkı olacak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre uyarma cezası alan devlet memuru bu cezanın özlük dosyasından çıkarılması için kaç yıl sonra yetkili makamlara başvurabilir? Uyarma ve kınama için arkadaşlar 5 yıl olması gerekiyor. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurluktan çıkarma cezasına kaç ay içinde disiplin kovuşturmasına başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar? Arkadaşlar burada 6 ay içinde memurluktan çıkarma cezası 6 ay içinde olacak. Cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. 19. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre hizmet için devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikli davranışlarda bulunmak fiili aylıktan kesmeyi gerektiren bir ceza gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışlarda bulunmak aylıktan kesme cezası arkadaşlar. 20. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre eşlerinin reşit olmayan veya mahcur olan çocukların kazanç getiren sürekli faaliyetlerini belirlenen sürede kurumuna bildirmemek fiili aşağıdaki disiplin cezalarının hangisini gerektirir? Arkadaşlar kınama cezasını gerektirir. Yani yakınının bakmakla yükümlü olduğu kişinin ticari kazanç getirici fiillerini bildirmemesi kınama cezasını gerektirir. Cevabımız C şıkkı olacak. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre borçlarını kasten, bakın kasten bizim için bir ipucuydu, ödemeyerek hakkında yasal yollara başvurulmasına neden olmak fiili aşağıdaki disiplin cezalarından hangisini gerektirir arkadaşlar? Hemen burada kınama olduğunu söyleyelim. Cevabımız B şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdaki fiillerden hangileri uyarma cezasını gerektirir? Hemen bakalım. Görevine veya iş sahiplerine karşı kayıtsızlık göstermek ve ilgisiz kalmak. Evet, bu 657'ye göre uyarma cezası gerektiriyor. Usulsüz müracaat veya şikayette bulunmak aynı şekilde uyarı. Özürsüz veya izinsiz olarak göreve geç gelmek, bu da uyarı. Kurumca verilen tasarruf tedbirlerine riayet etmemek, bu da uyarı. Verilen emirlere, bu kınamaydı arkadaşlar.
Cevabımız 1, 2, 3, 4 D şıkkında var arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Bunlar uyarı gerektiren, ceza gerektiren cümleler. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre belirlenen kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranmak fiili. Arkadaşlar kılık kıyafete aykırı davranmak direkt uyarı gerektiriyor. Bunu uyarıyoruz. Cevabımız E şıkkı diyoruz arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre memurlara hastalıkları halinde verilecek raporlara gösterilecek lüzum üzerine aylık ve özlük haklarına dokunulmaksızın verilecek hastalık izinle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Doğruyu arıyoruz. Kanser, verem ve akıl hastalığı gibi uzun süreli bir tedaviye ihtiyaç gösteren hastalık için 18 ay olması gerekiyor. Burada yanlış. Kanser, verem ve akıl hastalığı dışındaki diğer hastalık hallerinde ise 12 ay olması gerekiyor. Bu cümlede de yanlış verilmiş. Görevi sırasında veya görevinden dolayı bir kazaya veya saldırıya uğrayan veya bir meslek hastalığına tutulan memur 24 aya kadar izinli sayılır. Hayır, ne zamana kadar izinli sayılır? İyileşene kadar izinli sayılır. Bu da yanlış verilmiş. Hemen devam edelim. Memurun bakmakla yükümlü ana, baba, eş ve çocuklarla kardeşlerinden birinin ağır bir kaza geçirmesi halinde bu halin sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla aylık ve özlük hakları korunarak 3 aya kadar izin verilir. Bu cümle doğru. Cevabımız D şıkkı olacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre memura isteği üzerine kardeşinin ölümü halinde kaç gün izin verilir? Arkadaşlar 7 gün izin verilir. Cevabımız D şıkkında. Ölümlerde 7 gün izin verildiğini unutmayalım. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre olağanüstü hal, seferberlik ve savaş hallerinde veya genel hayata müesser afetlere uğrayan yerlerdeki devlet memurları yerine atanacakları gelip işe başlamadıkça görevlerini bıraktıkları takdirde ne kadar bir süre devlet memurluğuna dönemezler? Arkadaşlar hiçbir şekilde devlet memurluğuna dönemezler. Niye? Cümlenin ipucu noktası olağanüstü hal, seferberlik hallerinde beklemesi gerekiyor. Gelen yoksa gidemez. Gittiği zaman hiçbir şekilde devlet memurluğuna geri alınmaz. Cevabımız A şıkkı olacak. Soru kökünü önce okuyalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre yukarıda yer alan hükümlerin hangisi hangileri doğrudur? Hemen bakalım. Devlet memuru kasıt, kusur, ihmal ve tedbirsizliği sonucu idare zarara uğratılmışsa bu zararın ilgili memur tarafından rayiç bedel üzerinden ödenmesi esastır. Doğru bir cümle. Devlet memurları görevlerini dikkat itinayla yerine getirme ve kendilerine teslim edilen devlet malını korumak ve her an hizmete hazır bulundurmak için gerekli tedbirleri almak zorundadırlar. Bu da doğru. Kişiler kamu hukukuna tabi görevlerle ilgili olarak uğradıkları zararlardan dolayı bu görevleri yerine getiren personel aleyhine dava açar. Personel aleyhine değil, kurum aleyhine dava açarlar. Yanlış. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne verilen kararlar sonucunda ödenecek tazminatlar Vakit kaybetmeden ilgili memur tarafından sahibine ödenir değil, ilgili kurum tarafından sahibine ödenir. Sadece 1 ve 2 doğru. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. 28. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre bir göreve ilk defa atananlar belgeyle ispatı mümkün zorlayıcı bir sebep olmaksızın kanunda belirlenen süre içinde işe başlamazsa ne kadar süreyle devlet memuru olarak istihdam edilemezler? İlk defa atanmışsa, görevine gitmemişse bir yıl geçmeden tekrar devlet memurluğuna atanamazlar. Cevabımız E şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi devlet memurunun ticaret ve kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı kapsamındadır? Arkadaşlar komandit şirkete komandit ortak olabilirler. Evet doğrudur. Bu kapsamda bunu yapabilirler. Diğerlerini aramaya gerek yok. Cevabımız A şıkkı. Aşağıda verilenlerden hangisi 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun temel ilkelerinden biridir? Arkadaşlar temel ilkeleri söylemiştik. Sakal olarak kodlamıştık. Cevabımız burada liyakat E şıkkı olacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplin cezalarını uygulama ile ilgili aşağıda yer alan bilgilerin hangisi yanlıştır? Bizden yanlış olanı istiyor. Disiplin cezası verildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder ve derhal uygulanır. Doğru. Aylıktan kesme cezası cezanın veriliş tarihini izleyen 7 gün içinde uygulanır. Hayır, veriliş tarihini izleyen ilk ay başına yani ilk maaşta uygulanır. Burada yanlışı sormuştu. B şıkkı hemen cevap 31 B diye geçiyoruz. 32. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre disiplin amirleri uyarma, kınama ve aylıktan kesme cezalarını soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren kaç gün içinde vermek zorundadır? Arkadaşlar 15 gün içinde vermek, bu cezayı vermek zorundadır. Soruşturma bitti, tamamlandıktan sonra cevabımız <laughs> E şıkkı. 33. soruya hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerin hangisi disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar? Aylıktan kesme cezası için 20 gün içinde disiplin soruşturmasına başlanmadığında bu değil. Kademe ilerlemesinin durdurulması ceza 6 ay içinde soruşturma kovuşturmasının başlanmadığında bu değil. Memurluktan çıkarma cezasına 3 ay içinde disiplin kovuşturmasına başlanmadığında bu değil. Uyarma cezası için 1 ay içinde disiplin soruşturması başlanmadığında doğru cevabımız D şıkkı olacak 33. 34. soru 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre 5816 sayılı Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkında kanuna aykırı fiilleri işlemek aşağıdaki disiplin ceza hangisini gerektirir? En büyük cezalardan birisidir. Arkadaşlar direkt devlet memurluğundan çıkarma cezası verilir. 34. sorumuz B şıkkı olacak. 35. soru hemen bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi devlet memurluğundan çıkarma gerektiren fiillerden biri değildir? 5816 zaten demiştik. Devlet memurluğundan direkt çıkarma cezası gerektiriyor.
Özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek devlet memurundan çıkarma cezası gerektiriyor. Yetki almadan gizli bilgileri önceki sorularda da çözmüştük. Devlet memurundan çıkarma cezası. Terör örgütü eylem birliği içerisinde olmak devlet memurundan çıkarma cezası. Herhangi bir siyasi parti yararına veya zararına fiili faaliyette bulunmak bu devlet memurundan çıkarma cezası gerektirmiyor arkadaşlar. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göreviyle ilgili olarak her ne şekilde olursa olsun çıkar sağlamak fiili, her ne şekilde olursa olsun çıkar sağlamak fiili arkadaşlar kademe ilerlemesinin durdurulma cezasını gerektiren bir durumdur. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na gerçeğe aykırı rapor ve belge düzenlemek fiili aşağıdaki disiplin cezalarından hangisini gerektirir? Arkadaşlar gerçeğe aykırı rapor ve belge düzenlemek kademe ilerlemesini durdurması gerektiren bir ceza idi. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre hizmet içinde devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışlarda bulunmak. Arkadaşlar bu aylıktan kesme cezası gerektiriyor. Hizmet içinde devlet memuru itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışlarda bulunması aylıktan kesme cezası 38 C şıkkı diyoruz. Hemen sorunun kökünü okuyalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre yukarıdaki fiil ve hallere aşağıdaki disiplin cezalarının hangisinin verilmesi gerekir? Kurumların huzur, sükun ve çalışma düzenini bozmak, verilen emirlere itiraz etmek, iş arkadaşlarına ve iş sahiplerine söz ve hareketle sataşmak, bunların hepsi kınama cezası gerektiren hallerdi arkadaşlar. 40. soruya bakalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre yukarıdaki fiillerden hangileri uyarma cezasını gerektirir? Hemen bakalım. Belirlenen kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranmak. Evet, kılık kıyafet aykırı davranmak uyarıydı. C, D, E'de yok. O zaman A, B'de bakalım. Devlet memuru vakarına yakışmayan tutum ve davranışta bulunmak. Evet, bu da var. Kurumların huzur, sükun ve çalışma düzenini bozmak. Bu kınamaydı. Verilen görev ve emirleri kasten yine kınama. Arkadaşlar 1 ve 2 cevabımız A şıkkı. İkinci soruya bakalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre doğum yapan memurlara istekleri haline kaç aya kadar aylıksız izin verilir? Arkadaşlar aylıksız dediği ve 24 ay aylıksız izin verilir. Hem anne hem babaya da verilebiliyor arkadaşlar. 42. soruya hemen bakalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre hizmet süresi olarak 10. yılı çalışan bir devlet memuruna kaç gün yıllık izin verilir? 10. yılında çalışıyorsa 20 güne kadar yıllık izin, 20 günlük yıllık izin hakkı var. Ama 11. yılda 30 gün diye hak kazanmış oluyor arkadaşlar.
43. soruya hemen bakalım. 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre yabancı memleketlerin resmi kurumları ve uluslararası kuruluşlarda kurumların muvaffakiyeti ile görev alacak memurlarla ilgili bakanın onayı ve memuriyeti süresince yabancı memleketlerin resmi kurumlarında 10 yıla, uluslararası kuruluşlarda 21 yıla kadar aylıksız izin verilir. Bu iznin kullanılması esnasında kaç yılda bir bakan onayı verilir? Bakan bu onayı her 3 yılda bir yeniler. Yani cevabımız A şıkkı olacak arkadaşlar. 44. soruya bakalım. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre devlet memuru kademede ilerlemesi için yukarıdaki şartta hangisi ve hangileri aranmaz? Kademe ilerlemesi için bir şart vardı. Bir, bulunduğu kademede en az bir yıl çalışmış olması gerekiyor. Bulunduğu derecede ilerleyebilecek bir kademenin bulunması. Bu iki şartı sağlıyorsa alıyorduk. Yıl içinde olumlu sicil alma bu bir şart değildi. Cevabımız 1 ve 3 olacak ve 2 olmayacak. Bizden aranmayan şartı söylemiş. Cevabımız A şıkkı diyoruz. 45. soru. Kanunlarla yazılı haller dışında devlet memuru memurluğuna son verilmez. Aylık ve başka haklar elinden alınamaz. Bir güvence altına alınıyor. Hükmü 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre memurların hangi hakkı kapsamındadır? Arkadaşlar bu bir güvenlik hakkı. Yani bir güvenceye alınıyorsunuz işinizle. 47. sorudan devam edelim. 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektiren fiil ve hallerdendir? Yetki almadan gizli bilgileri açıklamak devlet memurundan çıkarılmadır direkt. Özürsüz olarak bir veya iki gün göreve gelmemek aylıktan kesmedir. Belirlenen durum ve sürelerde mal bildirimde bulunmamak bu kademe ilerlemesinin durdurulması cezasıdır. Cevabımız E şıkkıdır. Diğerlerine bakmaya gerek kalmadı. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre liseyi bitirenler için memuriyete giriş derece ve kademe aşağıdakilerden hangisidir? Liseyi bitirenler arkadaşlar 13'ün 3'ünden başlıyordu. Cevabımız B şıkkı. Bu da şube müdürlüğü sınavında çıkmış bir soru idi. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre çekilen devlet memurlarının devir ve teslim ile yükümlü olanlar bu işlemlerin sonuna kadar görevlerini bırakamazlar. Hükmüne uymayanlar kaç yıl geçmeden devlet memurluğuna alınamazlar? 3 yıl geçmeden devlet memurluğunda alınamazlar. 49 C şıkkı diyoruz arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre devlet memurlarının yaptıkları hizmetler için lüzumlu bilgilere ve yetişme şartlarına uygun şekilde sınıflar içinde en yüksek derecelere kadar ilerleme imkanını sağlamaktır şeklinde aşağıdakilerden hangisi tanımlanmıştır? Arkadaşlar burada kariyerdir. Yani kariyeriniz için size bir fırsat eşitliği sağlanıyor. Cevabımız B şıkkıdır. Bu kariyerin tanımı idi. 51. soruya hemen bakalım. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre amir durumda olan devlet memurlarının görev ve sorumlulukları ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bizden yanlış olanı istiyor. Amir mahiyetindeki memurlar hakkaniyet ve eşitlik içinde davranır. Doğru. Amir mahiyetindeki memurlara kanunlara aykırı emir veremez. Bu da doğru. Kanun ve diğer mevzuatta belirtilen esaslar içinde kullanır. Bu da doğru. Mahiyetindeki memurdan hususi bir menfaat temin edecek bir talepte bulunamaz. Bu da doğru. Devlet memurları amiri oldukları kuruluş ve hizmet birimlerinde mahiyetindeki memurların hal ve hareketlerini takip, kontrol etmekle görevli sorumlu değiller. Görevli ve sorumludurlar. Cümle bu şekilde idi. Cevabımız E şıkkı. 52. soruya bakalım. 650 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre ödev ve sorumluluklarla ilgili aşağıdakiler hangisi yanlıştır? Ödev ve sorumluluklardan ilgili hangisi yanlıştır? Devlet memurlarının işbirliği içinde çalışmaları esastır. Doğru. Devlet memurları görevlerinin iyi ve doğru yürütülmesi amirlerine karşı sorumludurlar. Doğru. Devlet memurları hiçbir şekilde siyasi, ideolojik amaçlı beyanda ve eylemde bulunamazlar ve bu eylemlere katılamazlar. Doğru. Kişiler kamu hukukuna tabi görevlerle ilgili olarak uğradıkları zararlardan dolayı bu görevleri yerine getiren kurum aleyhine değil, ilgili personel aleyhine, kurum aleyhine dava açarlar arkadaşlar. Burada yanlış cümle ve cevabımız D şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre kurumlar yıllık eğitim programlarına göre yapmakta oldukları eğitim çalışma sonuçlarını her 6 aylık dönemin bitiminde en geç bir ay sonra bir raporla bildirmek zorundadırlar. Cevabımız 53 A 1 ay olacak. 54. soru. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi genel haklardan değildir? Güvenlik genel bir haktır, çekilme genel bir haktır, kovuşturma ve yargılama genel bir haktır, izin kullanma genel bir haktır ama grev hakkı diye bir hak memura tanınmamıştır arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre istisnai durumlar hariç en geç kaç yaşını doldurmuş çocuklar için aile yardımı verilmez? Arkadaşlar 25 yaşını geçen çocuklar için aile yardımı verilmez. 55. soru cevap E şıkkı. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi devlet memurundan çıkarma cezasını gerektiren fiil ve hallerden değildir? Fiil ve hallerden değildir. Siyasi parti arkadaşlar üye olmak direkt devlet memurluğundan çıkarma cezası gerektiriyor. Yetki almadan gizli bilgileri açıklamak direkt devlet memurluğundan çıkarma. Terör örgütleri eylem birliği içinde bulunmak direkt devlet memurluğundan çıkarma. Görevi ve ilgili olarak her ne şekilde olursa olsun çıkar sağlama. Bu bekletsin. Özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek. Bu da devlet memurluğundan çıkarmadır. Ama D şıkkı devlet memurluğundan çıkarma cezası değil arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre Sayıştay'a hesap vermekle yükümlü olan saymanlara vezne açığından sorumlu veznedarlara ödenen parayı ifade eder. Yani bir tanımı anlatmış. Şeklinde aşağıdakilerin hangisi tanımlanmıştır? Mali sorumluluk tazminatıdır arkadaşlar. Bunun cevabı B şıkkı 57.
Mali sorumluluk tazminatı tanımını vermiş arkadaşlar. 58. soru 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre itirazla ilgili aşağıdaki hangisi yanlıştır? Yani disiplin cezalarına itirazı kastetmiş. Disiplin cezalarına karşı idari yargı yoluna başvurulabilir. Doğru. Süresi içine itiraz edilmeyen disiplin cezası kesinleşir. Doğru. İtirazda süre kararın ilgili tebliğ tarihinden itibaren 10 gündür. 10 gün değil 7 gündür. Cevabımız C olacak. Arkadaşlar yanlış cevap. 59. soru 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre mahrumiyet yerlerinde çalışan devlet memuru görevlerinde görev yerlerine çocuğunun girmesi gereken orta dereceli okul bulunmadığı takdirde bu dereceli okullarda okuma hakkını kazanmış bulunan çocuklarını yatılı okullarda okutmak isterlerse faydalanacakları pansiyon ücret indirimi çocukların her biri için her yıl tespit olunan pansiyon ücretine en azının yüzde kaçı oranındadır? Arkadaşlar bu %50 oranındadır. Cevabımız D şıkkı olacak. 60. soruya bakalım. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi memurlara kademe ilerlemesini durdurma cezası verilmesi gereken nedenler arasında sayılmamıştır? Kademe ilerlemesi durdurma cezası. Hemen buna bakalım. Amirlerine ve mahiyetine karşı küçük düşürücü ve aşağılayıcı fiil ve hareketlerde bulunmak. Bu kademe ilerlemesi. Özürsüz ve kesintisiz 3 ile 9 gün göreve gelmemek. Kademe ilerlemesi. Bir sonraki aşama memurluktan çıkarma zaten. Belirlenen durum ve sürelerde mal bildirimde bulunmama. Bu da kademe ilerlemesi arkadaşlar. Ağır bir ceza. Gerçeğe aykırı rapor ve belge düzenlemek. Bu da aynı şekilde siyasi partiye üye olmak. Bu zaten neydi? Memurluktan çıkarma cezası gerektiriyordu. Üstün başarı belgesi verilenlere merkeze bağlı veya ilgili bakan veya illerde valiler tarafından uygun görülmesi halinde en yüksek devlet memuru aylığının ek gösterge dahil %200'üne kadar ödül verilebilir. Yukarıdaki boş bırakan yere aşağıdaki hangisi gelmelidir? %200'üne kadar cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. 650 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre adaylık eğitiminde başarısız olduğu için memurlukla ilişiği kesilenler kaç yıl geçmedikçe memurluğa dönemezler? Adaylıkta ilişiği kesilmişse arkadaşlar ve adaylıkta başarısızlığından dolayı kesilmişse 3 yıl. 62. soru cevabımız C olacak arkadaşlar. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre disiplin soruşturması nedeniyle verilen görevden uzaklaştırma kararı en fazla kaç ay devam edebilir? Verilen görevden uzaklaştırma kararı en fazla kaç ay? Arkadaşlar en fazla 3 ay devam edebilir. Cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. 64. son sorumuza geldik. 657 sayılı Devlet Memurlar Kanunu'na göre çekilme ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Yani istifa ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Devlet memuru bağlı olduğu kuruma yazılı olarak müracaat etmek suretiyle memurluktan çekilme isteğinde bulunabilir. Doğru.
İzinsiz ve mazeretsiz olarak görevin terk edilmesi ve bu terkin kesintisiz 5 gün devam etmesi halinde yazılı başvuru şartı aranmaksızın memur çekilme isteğinde bulunmuş sayılır. Hayır, 5 gün değil arkadaşlar. Bu 10 gün idi. Cevabımız burada yanlış olan B şıkkı 64 B diyoruz. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyelim. Sorularla ilgili yorumlarınız olursa videonun altına yazarsanız size oradan dönüş yapmaya çalışacağım. Gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum.